Aman aman nasıl yorulmuşuz ha. Ayaklarım şişmiş.
Kız şişmiş gerçekten, çok yorulduk. Oy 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 ayacıklarımızı şöyle bir uzatalım. Gelir az sonra kendine. Huh. <laughs> Ay canım babam benim ya. Görüyor musun? Nasıl da yorulmuş adamcağız. Gelir gelmez attı kendini odasına, yatağına uyudu. Ama ne kadar da mutluydu değil mi? Kız, durgunlaştın sen, ne oldu?
Hı.
Ben senin ciğerini bilirim. Dökül bakayım hadi. Çıkar ağzındaki baklaları hadi söyle ne oldu?
Ya şimdi biz Hayat kocasıyla barıştı diye seviniyoruz ya.
Hı?
Ama
Ne aması ne?
görmedin mi damadın analarını? Nasıl kapışıverdiler? Derya denen analığı zaten fena. Ama öbürünün de altta kalır tarafı yok yani. Yani bir de Azime Hanım var. Gerçi Azime Hanım ezdirmez Hayat'ı. Ama o da kaynana işte. Etti mi sana üç?
Oo. <laughs> Kız. Kız panik. Ne yaptık kız biz? Kızı üç tane kayınvalidenin eline bıraktık geldik ha. Yok. Yok yok sen benim kafamı bulandırıyorsun. Ne oldu?
Yok yok.
Kız söylesene. Kız söylesene diyorum.
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama dayanamayacağım. Şimdi bunlar herkesi bir evde topladılar ya.
Ee?
Sonra biz yemekteyken şirkette maddi sorunlar var deyip hepsi birden çıktılar.
Ee?
Ne e? Birleştirsene ipuçlarını. Birleştir.
Ee?
Kız, bunlar ekonomik kriz mağduru olmasınlar sakın.
Yok anam. Yok daha neler kızım, koskoca Sarsılmaz ailesi. Adı üstünde Sarsılmaz.
Abi şunlara bir baksana.
Şimdi bu ayırdıkları ne?
Makbuzlar. Bunlara göre her şeyi ödemişiz. Hiçbir borcumuz yok.
Bunca zamandır çalıştığımız adam niye durduk yere paramı almadım desin ki?
Devrelerim yanıyor, anlamıyorum. Where is the money?
Para Tuval'cim şu anda Levent Bey'in ceplerinde. Güvenip her şeyimizi emanet ettiğimiz Levent Bey bizi bir güzel dolandırmış.
Peki şimdi ne olacak? Ya bütün parayı ödememiz lazım. <laughs> Bu kadar nakit var ya bizi mahvedecek.
Bir şekilde çözeceğiz.
Nasıl ya? Nasıl bulacağız? Bunca emek. Kanatlanıp uçmuş gibi. Kalbim acıyor.
Her şeyi de kılıfına uydurmuş.
Abi adamı bulsak?
Çoktan kaçmıştır. Bu kadar parayla ortalıkta gezmez.
Daha krediler var ya. Bütün bütçe alt üst oldu. Hayır bu Bülent'in yaptığını duyan alacakların hepsi yarın panikleyip kapıya dayanacak.
Doruk sakin ol tamam. Bir şekilde çözeceğiz. Olmadı elimizden mülk çıkartırız. Yani yapacak bir şey yok.
Ne yapmamı istiyorsun bebeğim? Yani I'm yours.
Aynen devam ediyoruz Tuval. Çalışanlara yansımasın.
Okey, o zaman ben işimin başındayım. Gece gündüz çalışırım.
Hadi Doruk sen de. Nasıl fark edemedim bunu ya?
<laughs> Şu hale bak. Bir gören olsa kaynana hemen gelini mutfağa koymuş diyecekler.
Sorun yok Azime Hanım. Öğreniyorum işte, ne güzel.
Ay benim güzel saygılı kızım. Ne oldu? Yüzün düştü senin biraz.
Murat da Doruk şirkette bir sorun var deyip çıktı ya. Aklım orada kaldı.
E arayıp sorsana kocana yavrum.
Murat yoğundur şimdi, ben meşgul etmeyeyim onu.
Hah, Oya'dır. Ben bakarım. Hah. Aldın mı kızım Leyla Hanım'ın istediklerini?
Hepsini aldım Azime Hanım.
İyi, ver bana. Ben götürürüm. Mutfağa geç sen.
Tamam.
Leyla Hanım'ın yeni cicilerini kendi ellerinizle bizzat vermek istediniz herhalde. Oldu olacak bir de giydirin bari.
Misafirlerin yanında benim giysilerimi giymiş diye ortalığı ayağa kaldıran sendin. Aldık tabii birkaç bir şey.
Vallahi bravo. Maharetli kadınmış. Koskoca Azime Hanım'ı ayağına kadar getirebildiğine göre ben bu Leyla'yı biraz hafife alıyorum herhalde.
Ya sabır.
Girin.
Murat Oya'yı alışverişe göndermiş, üstüne başına bir şeyler aldırmış.
Şöyle bırakın lütfen. Ha, Azime Hanım bir şey daha var. Gördüm ki benim yüzüğüm Derya'nın parmağında. O yüzüğü geri istiyorum. O yüzüğü hemen alacaksınız ve bana geri getireceksiniz.
O kadar uzun boylu değil. O yüzük gelinlere takılır. Sen o şansı çoktan kaybettin.
Azime Hanım, siz galiba beni anlamadınız. Bunu sizinle daha önce konuşmuştuk. Ben ne dersem yapacaksınız. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa hafızam aniden yerine geliverir ve konuşmaya başlarım. Unutmayın ki sizin hakkınızda anlatacak çok şeyim var Murat'a. O yüzüğü geri istiyorum. Ha nasıl yaparsanız orasına karışmam.